İnsanlar tarafından hala ilgiyle okunan Evliya Çelebİ Seyahatnamesi haritalar üzerinde sergileniyor. Adıyaman Kültür ve Turizm Müdürlüğü tarafından düzenlenen ve Devlet Sanatlar Galerisi'nde açılan Evliya Çelebi'nin Dünyası isimli sergiye Adıyaman Valisi Ramazan Sodan, İl Müftüsü Mehmet Şahin, Kültür ve Turizm Müdürü Mustafa Ekinci, Kamu Kurum Müdürleri ve sanatseverler katıldı. Sergide konuşan Adıyaman Valisi Ramazan Sodan, serginin Evliya Çelebi'nin seyahatnamesini iyi açıkladığını ve daha cazip hale getirdiğini söyledi. Sergi beş gün boyunca devam edecek.
Kültür ve Turizm Bakanlığımız güzel bir hizmet yapmış. Evliya Çelebi'nin dört yüzüncü yıl dönümü münasebetiyle Evliya Çelebi'nin gezip e, seyahat ettiği yerleri, not ettiği yerleri böyle e, haritalarla, resimlerle açıklayarak bunu sergiliyor. E, daha e, güzel bir şekilde, daha açık bir şekilde Evliya Çelebi'nin e, gittiği yerleri biz öğrenmiş oluyoruz. Evliya Çelebİ de e, gittiği yerlerin notunu tutarak, belgelendirerek, yazıya dökerek hazırladığı seyahatnamesi de e, günümüze, e, geçmişten günümüze o dönemdeki şehirlerin e, güzel bilgisini veriyor. Biz de öğrenmiş bulunmaktayız. Halen de Evliya Çelebi'nin seyahatnamesi ilgiyle takip edilen, okunan güzel bir seyahatname ve güzel de bir e, seyahatname kitabı.